Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Arabanın inceleme videosunu çekeceğiz az sonra. Videoyu başlatmadan önce veya arabanın inceleme videosunu yapmadan önce dedim bir arabayı yıkayayım. Şu an yıkamaya doğru gidiyorum. Zaten hafif bir yağmur yağıyor ama dıştan gerçekten araba kirli. Ee, içini de temizleyeyim. Ondan sonra direkt inceleme videosuna geçeriz. Ee, iki bin yirmi Sıla yolu aracımızla. Yıkacımız, yıkamacımız burada. En yakın zamanda zaten bu arabayla Sıla yoluna çıkacağız. Egzozu değiştirdim. Maalesef onun çekimini yapamadım. Egzozu da göstereceğim size. Döndü mü viraj? Döndü. Evet arkadaşlar, az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. B M W M beş Competition inceleme videosuna. Arabayı yıkadım. Araba yine tertemiz oldu. Evet. Dediğim gibi M beş Competition iki bin on altının on ikinci ayı en son çıkan modellerden biri. Ee, Competition olarak farkı on beş P S veya on beş beygir daha fazla. Ondan sonra opsiyonel keramik brem, Bremsen diyordum bak. Keramik fren sistemi var. Bunda da aynen keramik fren sistemi takılı. Şuradan belli oluyor. Bayağı büyük bir, e, fren diskleri. E, Competition jantlardan belli oluyor. Ondan sonra Competition'de M-Driver paketi var. üç yüz beşe kadar, e, sınırlı basıyor. Ondan sonra birkaç küçük daha detaylar var. Gördüğünüz gibi ön diskler, e, karbon keramik. Karbon keramikti galiba tabi. Ondan sonra farlarımız yine eski modeldeki ve eski arabamızdaki gibi B M W Adaptive L E D farlarımız var. Bu aracımızda ayrıyetten özel, e, ekstra olarak B M W Night Vision var. Gece görüntüsü. Plakamızda karbon şeklinde yaptık, gözüküyor mu? Ondan sonra şu taraftan doğru devam edelim. Yan taraflarda tabi, e, B M W M beş yazılarımız var. Şöyle kapıyı açalım. Bir de içine göstereyim. Direkt kapıdan başlayalım. Kapımız full deri kaplama. Ee, şurada gözüküyor mu bilmiyorum da burada L E D lambalar var. Geceleyin ışık veriyor. Masaj koltuğumuz var. Memory koltuğumuz var. Ondan sonra bur-, buradan airbag'i açıp kapatabiliyoruz. Arabamızın içi veya koltuğu, e, gördüğünüz gibi oldukça açık renk. Kafalar, kafalığın üstünde M yazıyor. Bilmiyorum gözüküyor mu? M. Koltuklarımız böyle M Sport koltuğu. Ondan sonra şuradan devam ettiğimizde orta tarafta deri kaplamalı, e, Armaturenbrett nasıl diyeyim ben size şimdi bunu? Her neyse, ortası deri kaplama. Şuraya bir geçeyim. Ondan sonra koltuk soğutma sistemimiz var, ısıtması var. Ee, start stop sistemi var. Onu genelde kullanmıyorum ben, kapalı. Ondan sonra burada alarm sistemi var. Arabanın tavanı beyaz veya işte açık renk. Normallerde M beşlerde ve M paketli araçlarda siyah olur. Ee, bunda beyaz, özel sipariş üzerine yapmışlar. Sunroofumuz var göründüğü gibi. Evet, şuradan başlayalım. Bu kameramız yan tarafın kameraları. Şuraya yine basak. Şu üç yüz altmış derecenin kamerası. Kapıyı kapatalım. Kapımız da vakumlu. Aynen. Ortaya bastığımızda arka kamera açılıyor. Ondan sonra şuradan, şimdi yapmaz da çalıştırdığında gösterir, gösteririm unutmazsam. Vites e, erken mi atsın geç mi atsın diye ayarlayabiliyoruz. Şurada direksiyonun sertliğini ayarlıyoruz. Burada amortisörlerin sertliğini ayarlıyoruz. Burada da motor devir sayısı e, erken mi atsın geç mi ya veya nasıl şey yapsın. Galiba arkada egzozların klapısı var. Onlar da açıp kapatıyor. Bilmiyorum, bakmam gerek daha. Direksiyonumuz M direksiyonu. M kaplama. Tabii hemen şoför tarafına da geçelim. Şoför tarafına da öyle geçecek. Dıştan tekrardan güzel bir çekim yapalım. Kapılarımız dediğim gibi vakumlu kapı. Soft close. Böyle kapattığımız zaman direkt çekiyor. Şuradan da kapatmada arabanın kontağı açık diye. Keyless sistemimiz var. Buradan devam edelim. Şu anahtarı şey yapak bir. Ee, burada aynaları açıp kapatmak için düğmemiz var. Şunu bir çalıştırayım da sırlamasın. Ondan sonra Harman Kardon sistemimiz var. Arka rolo için düğmemiz var. Böyle basalım. Arka rolo için. Burada da camı açıp kapatmak için arkadakiler için. Koltuğumuz buradaki gibi de M Sport koltuğu. Buradan direkt devam edelim. Elektrikli direksiyonumuz var. Isıtmalı. Ani fren sistemi var. Şerit tutma asistanı var. Gece kamerası var. Şuna bir basalım. İçine binelim onun için. Gece kameramız var. Aynen şöyle gözüküyor. Head-up display'imiz var. Açıp kapanan. Aracımız yüz on yedi binde. Şurada A eksi artısı var. Ondan sonra direkt arkadan devam edelim. Şunu okeyleyelim.
Direkt arka taraftan devam edelim. Arkada da öndeki gibi vakumlu kapımız var. Arabanın arkası da böyle. Yan camlarda şurada jaluzi var. Manuel. Orta tarafta yine koltuk ısıtmamız var, sağ ve sol. Klima ayarlarımız var. Koltuklar da burada gayet temiz. Şöyle şurada bir leke var. Koltuklarımız da gayet temiz. Evet arkadaşlar. Maalesef e, geçen hafta yeni video atamadım. Arabanın egzozunu değiştirdik. Onun çekimini yapamadım. Akrapovic egzozu taktırdık. Difüzör değişti. Siyah oldu. Buradan bakalım. Çekim yapabileceğiz mi egzozlardan? Akrapovic gördüğünüz gibi. Sıla yolu iki bin yirmi arabamız bu. Şimdi burada bir kamerayı yerleştirmeye çalıştırayım da bir sesini duyurtalım. Evet arkadaşlar. Duyduğunuz gibi egzozumuz da e, C altmış üç A M G kadar sesli olmasa bile idare ediyor. Memnunum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Arabanın içini dışını gösterdim size. Yeni Sıla yolu iki bin yirmi aracımız bu. B M W M beş Competition. İnşallah beğenmişsinizdir. En yakın zamanda e, yola çıkmayı düşünüyorum.
Evet. Arabanın üstünde yazılım yok. Orijinal motor gücü. Hiçbir değişiklik yapılmadı. beş yüz yetmiş beş beygir. Bir Akrapovic Titan e, egzozunu taktık. Adamların dediklerine göre onda belki bir on on beş beygir bir değişiklik olabilir. Ama ta emin değilim nasıl. Evet arkadaşlar, arabamız bu. Arabayı dyno'ya çıkarmayı düşünüyorum. Motor gücü gerçekten beş yüz yetmiş mi veya fazla mı veya az mı gösterecek, onu merak ediyorum. Onu tabi e, videosunu inşallah yaparım izne gitmeden önce. Sıla yolu yapmadan önce. Şu düğmeye bastığımız an M ikiye tekrardan onaylıyoruz. Spora geçti. E S P'leri falan off'a bastı. Basalım nasıl şey yapacak. Birinci vitese kadar. Araba gerçekten iyi kaçıyor. Burada camda zaten ben görüyorum ne zaman vites atacağımı. Araba dört nokta dört çift turbolu bir motor. Ee, Sıla yolu videosu yaparken zaten bakarız, bir hız videosu da yaparız. Bir hızlanalım, bir bakalım burada nasıl kaçıyor. Evet arkadaşlar. Şuradan bir sollayalım bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba gerçekten iyi gidiyor, iyi kaçıyor. Yani C altmış üçten sonra e, gerçekten memnun kaldığım bir araç aldım. C altmış üçün yerini tutmuyorsa, yani sesini de vermiyorsa yine de gayet bir güzel sesi var bence. Şöyle dönelim. Evet arkadaşlar, abone, ol- abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlara mesaj bırakırsanız sevinirim. En yakın zamanda şöyle bir baksak. En yakın zamanda Sıla yolu hazırlık videosu da gelecek. Şunu manuele atalım. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.